Getir boya. Biz oynuyoruz çocuk. Çok getir.
Efendim.
Süt yok.
Hiç mi yok? Tamam, alırız.
Az var. İki tane süt almamız lazım.
Tamam.
Süt lazım. Başka bir şey değil.
Tamam.
Her şeyimiz var.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Bizi ev hanımı ilan etti.
Evet. <laughs> Burada bu ekip çalışıyor. Allah razı olsun. Mutfağa dip köşe girmişler valla. Çok sağ ol. Biz hastalar içeride. <laughs> Bunlar burada çalışıyor.
Kaan'ı böyle biraz okşayın yeter.
Kaan içeride babaanneye hamurla <laughs> orada oyalıyor.
Tamam, güzel.
Biz şey yapıyoruz aman.
<laughs>
Erişte kesiyoruz, erişte.
Annem kataraktan ameliyat oldu bu arada.
He, Allah.
<laughs> O öyle hasta. Beni sormayın, birazdan anlatayım.
Daha gelinim çok hasta vallahi, benden de hasta gelinim.
Vallahi ben de iyi değilim hakikaten.
Vallahi iyi değil o.
Ben size bahsetmedim.
Vallahi Allah şifa versin inşallah, duymadan kurtul kurban olduğum Allah.
Amin. Amin inşallah. Ben dün doktora gittim.
İnşallah.
Annemin ameliyat olup ertesi günü değil mi anne senin?
Evet.
Annem ertesi gün kontrole gitti. Onun göz tansiyonu çıktı diye yatış yapıp serum verdiler. Onun yanına gidelim dedik. Benim ağrılarım tuttu. Ben de oradan acil doktora özel olarak gittim. Görüşmeye ayrı.
Evet. Oy ben sana kurban olurum.
Orada fark ettiler ki bebek.
Bak bak.
<laughs> Günaydın.
Ye ye ye. Ye ye. Ben bunu çok...
Çiso. Kaan. Kaan. Hiç.
Lan anneye bak, anneye bak.
<laughs> Annem.
Anneye bak.
Kemeraltı'na geldik biz. Birkaç bir şeye bakacağız. Yavaş yavaş yürüyoruz bakalım. Ben kendi durumumu sizle konuşamadığımın farkındayım. Ama onu sonra konuşacağız. Şimdi Kemeraltı'nı gezelim. Kaan uyudu. Çok şükür. Biraz zorlandı ama uyudu. Biz de kağıdımızı aldık.
Bak zorlandım.
<laughs> Evet.
Şuraya sor bakalım belki sen var.
Dur bekle, gümüşlere bakıyorum.
Ne fark var şimdi?
Mutfağa kaşık bakmaya geldik.
Bu boyut 385 lira.
Annemin yaptığına bak.
Benim bu boyum daha da büyüğü hatta göstereceğim size kontrol Bak size 300 lira.
Bu çalmıyor bak. Bak ötmüyor, ötmüyor yani.
Zeytin.
385.
Gördün mü?
300. Bak.
Zeytin değil mi?
Şimdi sen bu ötmüyor.
Kemik gibi ikisi de.
Bakın.
Çok çok iyidir. Hangi ses vermiyor?
Şunlar da çok güzel.
Onlar zeytin vermez orijinal. <laughs>
Ben şunlar, bu bardaklara,
Oyun kaşığı. Oyun kaşığı olmaz mı? O yemek kaşığı.
Yemek kaşığı şundan al onu, şunlardan al.
şuna.
Şu anne kaşığı ölçüsü bak şu. Bu bir boy büyüğü.
Küçücük kaşığına ne öğreneceğim?
Bittim.
Bu annelerin en çok sevdiği kaşık ölçüsü o.
Hoşuna gidiyor mu? Nasıl?
Çok
Karıştıracak, dolduracak. Bu da senin.
Çok güzel. <laughs>
çok güzel de yok, pahalı alma, yok.
Dur benim kaşıkları göster.
Ya neyse ne ya. Bunlar ne kadar?
Bunlar benim.
Bu da senin.
200 tasa kaşıkları.
İşte anne. Atarsa kaşıkları böyle olur. Benim kaşıklarımı atmayacaktı <laughs> akşam. İplerimi ben aldım. Bunlar kazandivciye oturmuşlar. Yemişlerdi. Hı? Al bunu al. Şimdi ben yiyeceğim. Yummy yummy yummy.
Hadi yiyelim babacığım.
Hadi yiyelim babacığım diyor.
Ne olacak şimdi o?
Bakalım. Herkes nasıl yiyor ya? Tepsiden yiyor bir de.
Oğullar düşecek, sizin sülalenizi kaldıracak.
Ne yaptı? Vur vur yere vur yere vur.
Koku yedi ne olacak?
Nasıl başardın onu?
Getirmez oğlum.
Ters çevir vur, ters çevir vur.
Vur oğlum peçeteye vur. Allah.
Panik yaptı kız, al. Çay döküldü. Teşekkür ederim.
Benim değil oğlum.
Ben de döktüm.
Ben koydum sen elle.
Ben döktüm. Çiso kendine mi aldın?
Vallahi kendini aldı.
Evet.
Yemin ki kendini aldı.
Kaan itfaiye mi aldın? Bakayım itfaiyene. Vay, çok güzel. Gençler biz dolaba giriştik şuna. Güveyi bulacağız değil mi? <laughs> Çöp de ağzına kadar durdu orada açık. Bir de diyorum ki şu kapları, borcamları vesaire en üste alayım. Bakliyatları o tarafa alayım. En azından daha rahat olur diye düşündük. Bunu deneyeceğiz. Anlatacağım. Şimdi çünkü müzik dinliyoruz. Hızlandırmaya alacağım. Ay. Unuttum. Dün Kemeraltı'ndan geldikten sonra yemek yedik vesaire vesaire. Aldıklarımızı size gösteremedim. O bugüne kaldı. Şu anda da herkes uyuyor. Ev ahalisi, kayınvalidem, Kaan, Onur, Çiğsem herkes uyuduğu için bir odaya kapandım. Sessizce sizinle <laughs> konuşacağım artık. Bebişin kapı süsünü kendim yapmaya karar verdim. Bir tane model buldum ama yapabilip yapamayacağım konusunda emin değilim. Deneme yapacağım sadece. Kapı süsü derken İsimlik olarak değil, onu da kendim yapacağım. Ama bu ayrı, oda süsü olarak söyleyeyim, daha doğru olur. Onun için şöyle şöyle kağıtlardan aldım. Şöyle renkli renkli. Bunlardan bir tane kapı süsü deneyeceğim. Eğer başarabilirsem belki sizinle de yapabilirim. Bir tane kendim deneyeceğim. Daha sonra güzel olursa size de gösteririm devamını. Ayrıca yine bebişe magnet hediyelikler yapmayı düşünüyorum. Kaan'ınkini yaptırdım ama bunda içime sinen bir şey bulamadım. Kaan'ın gibi olsun istedim ama yapacağım şeyde de hem öyle olmayacaktı hem gerçekten şu anda her şey çok pahalı. O yüzden hem uygun yollu olabilecek hem de kendim yapabileceğim bir magnet yapmayı düşünüyorum. O yüzden şu epoksilerden aldım Kemeraltı'nda bunlardan. Bunları ilerleyen dönemlerde yapacağız. Ama şu anda bulmak zorlaştığı için ne olur ne olmaz diye şimdiden aldım, kenara koydum. O çok ileride yapılacak şeyler, daha erken. Ama <laughs> şu sağlık durumumdan sonra hiçbir şeye de erken diyemiyorum. Neyse, gittikçe konuştukça sesim yükseliyor. Yine böyle toplardan aldım. Bu ne diyorlar? Silikon değil. Bu ne? Top işte. Adı aklıma gelmedi. Bunlar bu projeye ait. Bizim bir ahşapçı var. Oradan Onur gidip birkaç bir şey aldı. Çisem'le mutfağı temizlediler sağ olsun. Birkaç gündür dediğim gibi sağlıksal sorunlar yaşadığım için hiçbir şey elime atamıyorum. Atmamam da gerekiyor. Daha doğrusu atamıyorum değil. O yüzden Çisem'le Onur sağ olsun her şeyi ele attılar. Mutfağa bayağı giriştiler. Sen o sıra benim tahta kaşıklarımın hepsini at Onur. Ne oldu? Sonra <laughs> tabii dedi ki ben dedi sağlıklı alacağım vesaire vesaire. Böyle zeytin ağacından yapılan kaşıklar aldı. Şu kayınvalidemin. Bunu ona aldı. Ben böyle büyük sevmiyorum. Bu anne kaşığı diye geçiyormuş zaten. Ben daha çok şöyle küçük ebatlar hani seviyorum. Elimi doldurabilecek. Bu ikisi benim için ideal. Bir de şunun tipini çok sevdim. Yemek kaşığı bayağı büyük, uzun ama şu yuvarlaklığı çok hoşuma gitti. Bu üçünü aldık. Bir tane şu hamur açacağından aldım.
Bunu Onur kendisi için aldı, kuşları için. Bunlar da yem veriyor. Mama yapıyor onlara. Tek tek bunlardan veriyor. O yüzden sık sık kırıldığı için sık sık da alıyor. Bu Onur'un. Bir de Onur kendine şunu aldı. Bunu ben de çok beğendim gerçekten. Şöyle bir tahta, kesme tahtası. Böyle şeyler aşırı hoş duruyordu. Orada tabaklar da vardı, gösterdim ya, efsane yani. Tabakta gözüm kaldı. Asıl amacım, benim bir siparişim var ve ipin devamı yok. Demiştim ya hani panik yaptım falan diye. Onu buldum ama son kalmış iki tane. Son iki taneyi de aldım. Bu renk istemişti arkadaşım. Bu renkten yapacağım. Ve tabii ben bunu alırken <laughs> çok güzellerdi gerçekten. Bu renkleri almaz mıyım? Ben, kuduruk ben. <laughs> Ay, bundan iki tane, bu böyle dört tane aldım. Bunları koymayayım elime. Şöyle yapayım, fotoğraf çekineyim. Kucak dolusu ip. Renkleri çok tatlı değil mi? Gerçekten harika. Dayanamadım. Dahası da vardı. Yeşiller bilmem neler ama artık <laughs> bütçe arkadaşlar. Neyse, aldıklarım bu kadardı. Bu kadardı. <laughs> Konuşacağım ama benim bir mikrofona ihtiyacım var. Gerçekten bir mikrofon almalıyım. Bu arada demin baktım, çekime baktım. Sesim gayet iyi geliyor. Hazır kimse de yokken sizinle konuşayım istedim. 2 gündür sıkıntım neler, ne oluyor, sağlıksal problemim ne? Perşembe günüydü galiba. Perşembe ya da çarşamba günü geceden bir ağrım başladı. Kasıklarımda da değil, daha aşağılarda bir ağrı. Ve ertesi günde kayınvalidem kontrolde hastaneye yatışını sağladılar. Demiştim ya kataraktan ameliyat oldu diye. Göz tansiyonu arttığı için dışarı salamadılar kontrolde. Yatış ve serum ilaç tedavisine başladılar. Biz de onu bakmaya gittik sabah, haber gelir gelmez Onur'u işten aldım. Kaan'ı bırakmıştım. Onur'u işten aldım. Hastaneye gittik. Orada odayı bulurken tabii ki şehir hastanesi kocaman. Yürüyorsunuz ya, yani Onur'a diyorum ki Onur yavaş, yürüyemiyorum ve fark ettim ki böyle şey penguen gibi yan yan. Hani düz adımlarımı düz, düz durup da atamıyorum. Böyle hep böyle yürüyorum. Onur da iyi misin ya, hani ne oluyor sana falan dedi. Bir farklılık var. Geçer dinlenirim, hani yoruldum falan diye düşünmüştüm. Kaan'ın doğum günü vesaire vardı ya o günde.
Ama geçmedi. Öğlen oldu. Kayınvalidemi beklerken ağrım devam ediyor. Oturamıyorum. Kalkıyorum olmuyor. Oturuyorum olmuyor. Yürüyemiyorum. Dedim ki ben bir doktoru arayayım. Yoksa <laughs> bana bayağı papara kayılacak. Çünkü Kaan'da böyle bir şey yaşamadım arkadaşlar. Kaan'da doğuma giderken bile fıldır fıldır geziyordum. Hiç öyle bir ağrım, sızım, sancım olmadı. Sancımı hissetmedim bile zaten. NTS'de çıktı. Aradım, hemen çağırdılar ve kontrol edildiğinde bebek doğum kanalına girmiş. Çıkmaya uğraşıyor <laughs> kısacası. Açılmam yok Allah'tan. O olsaydı riskliydi. Hemen tedaviye başladık. Doğumu durduran ilaçlar verdi. İlaçlarımı kullanıp olabildiğince istirahat etmeye çalışıyorum. Bu da sipariş de biraz aslında kafama takıldı. Ben biraz dedim ya size mahcup olmak istemiyorum vesaire diye. Onur da sırf bunun için hadi gidelim mi diye söyledi. Perşembe, cuma, cumartesi 3. gündü. Hani biraz biraz yürüyebilirim hani gibi hissettiğim için de beraber dışarıda işimiz vardı. Kaan'ı pedagoğa götürmüştük. Hazır oraya çıkmışken Kemeraltı'na uğrayıp ipleri de alalım gelelim dedik. Rahat olunca da bayağı işlerimizi hallettik. Çok dolanmadık tabii, hani bildiğimiz için Kemeraltı'nı dükkan odaklı aldık çıktık aldık çıktık. Durumum bu şekilde. Eğer bir sıkıntı olmazsa 2 haftaya tekrar kontrol istedi. Ama sıkıntı olursa tabii ağrılarım devam ederse hemen koşturarak gideceğim. Ama şimdilik bir tık iyi gibiyim ama fazla yorulduğumda, biraz kendimi zorladığımda, bir şeyler kaldırdığımda yine aynı acıya geri dönüyorum. Umarım erken doğum olmaz. Böyle giderse çünkü yani eğer gitmemiş olsaydım, açılmam olsaydı erken doğum olacaktı ve bu bebeğin için hayati risk demek. Belki benim için de öyle, bilmiyorum. Çünkü henüz ciğerleri gelişmedi, yani 36. haftayı görmem lazım. Şu an 28 haftalığım. 6 oradan 8 hafta, 2 ay daha durması <laughs> lazım en azından yani. Durumum bu şekilde. Dualarınızı bekliyorum. Umarım sağ salim bunu da atlatırız diyelim. O da ben de sağlıkla bu durumu atlatırız. Sizi durumlardan haberdar ederim. Dediğim gibi dualarınızı eksik etmeyin. Bu videoyu burada bitireyim. Editini hazırlayayım. Pazartesiye size yetiştireyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.